Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Menekşe şaşırtmayı göstereceğim ben size nasıl yapıldığını. Ondan sonra şu güzel menekşelerimi gösterdikten sonra o konuya geçeceğim. Arkadaşlar şunu yeni aldım. Şunun rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel bir rengi var. Her zaman söylediğim gibi bunu yeni aldığım için böyle çok uzak bir cama bırakıyorum bunları. Çünkü hastalık getirebilir. Şimdi şu ekranda nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama bu o kadar koyu bir menekşe şey mor ki rengi çok hoşuma gitti. Onun için aldım. Şu aradaki menekşeye bakın. Çiçeğine. Harika güzel. Dediğim gibi uzak bir cama koyuyorum çünkü hastalık olmadığından emin olmam lazım. Bu menekşe, beyaz menekşe gördüğüm her şeyi alıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir tane daha var bu menekşeden benim. Onun üzeri dolu. Onu geçen hafta göstermiştim. Bu da bir beyaz menekşe. Burada da bebekleri çıkıyor. Birkaç tane bebek menekşe var. Onları alacağım inşallah. Biraz daha gelişim göstersinler. Onları da alacağım. Gayet güzel, keyifleri yerinde. Bir de yıkıyorum arkadaşlar. Bir arada menekşe nasıl yıkanır onu göstereceğim size. Menekşelerin yapraklarını ben yıkıyorum. Çok da güzel oluyor. Böyle burasına poşet geçiriyorum. Onun bir ara onun da videosunu çekeceğim inşallah. Arkadaşlar şimdi menekşe şaşırtma nasıl olmalı onu göstereceğim. Burada benim güzel menekşelerim var. Yani yaprak diktiğim menekşeler var. Ne zaman dikmişim ben bunları? Üçüncü ayın sonunda dikmiştim. Yani Mart'ın sonu. Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayına kadar bu kadar olmuşlar. Görüyorsunuz yapraklar. Şimdi bunları küçük kaplara dikeceğim. Daha önce de göstermiştim size. Küçük küçük kaplara, peynir kaplarına ben menekşe dikiyordum. Onları da aynı şekilde yapacağım. Burada benim şöyle göstereyim. Şöyle şeffaf bir tane normal. Bunlar böyle hani lokantalarda filan verilen küçük bir peynir kabı. Görüyorsunuz şöyle şöyle bir parmak filan enliliği var. Yeterli oluyor arkadaşlar bu da. Menekşe yetiştirmede azıcık toprak olsun yeterli oluyor.
Şimdi hazırladığım toprağı göstereceğim size. Arkadaşlar niye şaşırtıyoruz küçük küçük menekşeleri gelişmeden? Ee, ne kadar e, çabuk bu aşamada e, sık sık böyle saksı değişimi yaparsak çok güzel gelişir. Ama suyuna çok dikkat etmemiz lazım. Suyuna nasıl dikkat edeceğiz? E, seradaysa hiç su vermeyin. Hemen hemen hiç su vermeyin. Çok böyle e, susuz kaldığında hemen bir iki damla. Arkadaşlar menekşenin ölme sebebi su büyük ihtimalle. Gerçekten şöyle bir kaldırdığınızda menekşenizin saksısı çok hafif olması lazım. Bunu bir tekrar bir daha belirteyim. Burada da benim normal bir toprağım var. Ben buna biraz daha pomza taşı katacağım. Burada pomza taşım var benim. Onu kattım. Biraz drenajını kolaylaştırsın diye. Şimdi arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi buraya toprağı koyuyorum. Küçücük kaba birkaç tane menekşe dikeceğim. Bu fitilli sulamada olduğu için biraz sulu. Onun için fazla su vermeyeceğim ben buna. Umarım gösterebiliyorum size arkadaşlar. Bunun yapraklarını gene dikerim. Eğer ayıramazsam yaprağından beraber dikerim bu, bu aynı yerine.
Dediğim gibi bu aşamada, bu büyüme aşamasında sık sık saksı değişimi yaparsanız çok daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü şaşırtmış oluyorsunuz menekşeleri. Lütfen fazla su vermeyin menekşelerinize. Etraflarına biraz daha, şurada küçük bir menekşe daha var. Bunu önce bir hafta seraya koyacağım. Ondan sonra alacağım arkadaşlar. Şeye, fitili sulamaya. Şurada küçücük bir menekşe daha var. Şu bıçaktan yardım alayım. Maalesef bunu çıkaramadım. Şöyle görüyorsunuz. Küçük bir sera hazırlayacağım bunun için. Seraya koyacağım. Bir on gün hiç dokunmayacağım. Saksılar böyle yerleşene kadar. Daha doğrusu kökler yerleşene kadar. Yanlış söylüyorum. Bu yeterli, bu kadar. Bunu birkaç gün, daha doğrusu bir hafta beklettikten sonra alacağım. Bir tane de şeffaf kaba dikelim arkadaşlar. Şurada bir şeffaf kabım var. Reçel kabı bu zannediyorum. Bu görmüş olduğunuz reçel, peynir, reçel, her neyse. Restoranlarda bazen veriyorlar. Reçel gibi, bir krem peynir gibi.
Bazen arkadaşlar niye videon kısa sürüyor diye sitem ediyorlar ama arkadaşlar bazı arkadaşlarım da canını sıkmayayım diye, yani bazı derken belki sıkılan olur diye düşünüyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum videolarımı. On, en fazla on bir on iki dere şey dakika oluyor benim videolarım. Arkadaşlar aboneliğe ihtiyacım var. Abone olursanız çok memnun edersiniz beni. Şöyle göstereyim. Bak bunu da ben bayağı pomza taşı karışımına dikmişim. Bol pomza taşı karışımına. Arkasından önden bir sürü menekşe çıkarmış. Etraflarına biraz daha toprak verebilirim. Şu kalanları da başka bir saksıya dikeyim. Daha önce söylediğim gibi öbür bunu da seraya koyacağım. Birkaç gün beklettikten sonra e, fitilli sulamaya alacağım. Birkaç gün dediğim şöyle ağız alışkanlığı arkadaşlar, bir hafta falan beklediğinde ondan sonra normal fitilli sulamaya alacağım. Bir de arkadaşlar sormuşlar e, bu serayı kaç günde bir açıyorsunuz, kaç günde bir e, şey havalandırıyorsunuz diye. Arkadaşlar hiç belli olmuyor ki. Bakıyorsun üç gün sonra açıyorum. Günde iki seferde açtığım oluyor. Aklıma geldikçe bazen meraktan şey yapıyorum, açıyorum ağızlarını. Bunu da fitilli sulama yapacağım. Arkadaşlar bu kabım çok küçük. Şöyle gö ne kadar diyeyim size, şu kaşıkla ölçecek olursak bu tatlı kaşığı, tatlı kaşığı kadar zannediyorum.
Çok küçük bir şey, saksı. İstanbul'dan, Eminönü'nden almıştım ben bunları. Biliyorsunuz Eminönü'nde bol böyle şeyler. Birazını geri boşalttım. Bunları da buraya dikeceğim. Bunda birkaç tane menekşe var. Arkadaşlar buna e, gübre filan vermedim. Ozmokot aldım. Şimdi size onu göstereceğim. Ondan sonra da videomu bitireceğim. Fazla böyle bastırmadan şöyle göstereyim. Üç tane bunları şaşırtmış olduk arkadaşlar. Tarihlerini de atacağım. Arkadaşlar şimdi ben ozmokot aldım. Bu ozmokotu e, saksı değişiminde kullanıyorum ben. E, ama küçük bir demin e, göstermiş olduğum o şaşırtmalarda kullanmıyorum. Mutlaka şey menekşenizin beş santim geçmesi lazım bu ozmokottan kullanmanız için. E, daha yeni geldi bu, yarım kilo aldım. Trendyol'dan aldım, onu da söyleyeyim. Reklam amacı, reklam değildir bu kesinlikle. Arkadaşlar bunu karanlık ve serin yerde durması gerekiyor. Şöyle bir poşetim var benim. Ona koyuyorum. Hiç ışık almadan dışarıya koyacağım bunu. Bunu belki bir sene, bir buçuk sene falan kullanacağım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.